Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Korel. Ben Kuzey. Bugün videosu.
Ben Arel.
<laughs>
Bugün ben, bu, bugün videosu çekiyoruz.
Ben Arel. Çamur oynuyor.
Ne videosu çekiyoruz arkadaşlar bugün?
Tamam.
Çamur.
Çamur.
Çamur. Korel, Kuzey ve Arel'in yaşam kaynakları olan çamur. Arel artık gerçi eskisi kadar oynamıyor, değil mi?
Evet.
Kim çok seviyor çamurla oynamayı?
Ben. Ve ben. Oh. Kuzey çamur çıkardı.
Sen ne yapıyorsun Fındık?
Tabağı atıyor.
Bizim kapımız mı çalıyor? Kim o de bakayım?
Kim o?
Hayır, o başka biri. Bizim, bizim sesimiz değil.
Hmm. Korel. Bir şey söyleyeceğim Korel. Tavuklarımızın isimleri neler bir göstersene, hadi gel.
AREL KOREL Kuzey.
Hadi gelin. Ah, öyle yapmayalım. Kuzey. Üstümüze sıçratma. Nerede tavuklardan? Hangisiydi benim sevdiğim? Sen söyle.
Seni seni su ve su su ve su.
Hangisi? Cansu. Cansu hangisiydi Cansu?
Su su.
Arel, Cansu'yu kucağına alır mısın?
Nasıl deme ya.
Ne diyeyim? Benim, ben seviyorum ona Cansu demeyi.
Bak yürüyor, çamur yaptım ben.
Bak çamur yaptılar balkonu. Al bakalım Cansu'yu, zaten hemen geliyor. Cansu en girişken olanları. Heh. Karnabahar kızartması yiyorlar bu arada.
Başım çamur yaptın be. Şuradaki.
Hangisi?
Cansu.
Bir dakika, Simge de onlara mı bakıyor? Herkes buradaysa ben de gelirim diyor bak.
Şeker ister misin?
Teşekkür ederim, yemiyorum ben şeker. Hadi geçin geçin. Aşağı. Herkes balkonu kirletti. Ben de dahil. Bu da fındık. Fındıklı kurabiye, ne yapıyorsun?
Ee, anne, oldu mu ama oldu.
Hortumu ne yapacaksın?
İyi ki ya.
Yıkayacaksın. Hadi yıka bakalım.
Uyuyalım. Yıka.
Tamam, hadi yavaşça aç. Korel açsın istersen.
Olur. Benim elim çamur.
Tamam. Tamam olsun, açarsın sen. Hadi geç.
Ay bir şey olmaz.
Herkes çamur olmuş.
Herkes çamur oldu. Aa,
O da <laughs> parmağını ısırdı.
Tamam.
Cansu elini oraya soktun diye kızdı sana. Hortumu aç. Arkanda yalnız hortumun bak ucu.
Bir elini yıkasana.
Arkadaşlar siz ellerinizi yıkamayacak mıydınız? Hadi yıkayın.
Ben yıkayayım ben. Aa, döküp dökelim mi? Bunu döküp yeni suyu koyacağız.
Neden? Neden dökeceksiniz?
Dök ya.
Hayvanlar içsin diye koydum onu. Neden döküyoruz?
Gördü ama. Duydun mu ses anne?
Evet.
Kuzey doldurmasana buna. Kuzey doldursana buna gel.
Kuzey temizlik.
Koltuk. Adamı yıkıyorum ben yıkıyorum.
Aa, aa onu yiyeceğim.
Bu da elimi yıkadım. Elimi yıkadım.
Neyi yiyeceksin? Onu yiyemez ki. O çok ekşi şey.
Ama yedi bir kere.
Yedi mi? Mentollü ama bak.
Aç ağzını.
Elimi yıkayayım. Yıkadım. Al bakayım.
Kuzey fışırtma anneciğim. Hortuma basma.
Yaşıyorlar.
Aa Nina, ne yapıyorsun? Hadi bakalım Arel'cim. Kapat videoyu.
Bu tarz bahçe videoları gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.